Buyurun, sizi dinliyorum.
Ada Taraçay ile ilgili konuşmak istiyoruz.
Ümit Kara, kırk iki yaşında, maktulün sevgilisi.
Ne olmuş ki Ada'ya?
En son ne zaman görüştünüz?
Üç gün önce Yusuf diye bir arkadaşımın evinde.
Sonra?
Sonra görüşmedik. Zaten o gün birazcık kavga etmiştik. Telefonlarını da kapatmıştı. Üç gündür de görüşmüyoruz.
Daha sonra hiç aramadınız mı?
Dün tekrar aradım ama dediğim gibi telefonları kapalıydı. Hem bunları niye soruyorsunuz ki?
Bakın Ümit Bey. Ada Hanım öldürüldü.
Ne? Adayla, Adayla bir senedir beraberiz. Bir arkadaş toplantısında tanıştık. Sonra uzun uzun sohbet ettik. Baktık ki birbirimizden hoşlanıyoruz. İlişkiye devam ettik. Aslında her şey çok güzeldi ama babam bir türlü bu ilişkiyi kabul etmiyordu. Ama ben bütün aileme sırt çevirdim. Çünkü Adayı gerçekten çok seviyordum ve onunla evlenmek istiyordum. Nasıl? Beğendin mi buraları Ada?
Çok güzel.
Eğer kabul edersen yalnızca burayı değil, dünyadaki bütün güzellikleri seninle yaşamak istiyorum Ada. Seninle evlenmek istiyorum. Kabul etmesini bekliyordum. Boynuma sarılmasını, evet demesini.
Ümit. Biliyorum beni çok seviyorsun. Ama ben şu an hazır değilim. Benim için yaptıklarını, bana ne kadar değer verdiğini çok iyi biliyorum ama...
Ama ne Ada? Ama ne?
Bana biraz zaman ver Ümit.
Zaman öyle mi? Yüzüğü aldığım gibi fırlattım. Bütün zamanlar senin olsun Ada. Bütün zamanlar. Benden kopmuştu iyice. Uzaklaşmıştı. Ama ben beni sevdiğine inanmak istiyordum. Zaten bu yüzden evlenme teklif etmiştim ona. Yani her şey eskisi gibi olsun istiyordum tekrar.
Neden değişmişti?
Bilmiyorum, sanırım sorunları vardı. Hatta belki de hayatında başka birisi vardı.
Peki bir şey hissettin mi?
Aslında hissetmedim desem yalan olur. Çünkü dediğim gibi son dönem hareketleri oldukça garipleşmişti.
Sonra?
Sonra o son gecenin öncesinde buluşmak istedim. Böylece kafasından geçenleri öğrenmek istiyordum. Sıkıntılarımızın sebeplerini çözmek istiyordum.
Ada. Ada. Sorunumuz nedir?
Sorun mu?
Ada eskisi gibi değilsin.
Sana öyle gelmiş.
Ada, çocuk değiliz. Bak bunları konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok Ümit.
Ada elbette var. Benim bilmem gereken bazı şeyler var.
Ne gibi?
Güzel, ne gibi? Ada başka biri mi var?
Onu da nereden çıkardın Ümit?
Ya Ada inan bıktım artık bu kelime oyunlarından bıktım. Sorunumuz neyse onu bilmek istiyorum Ada.
Ya yok bir şey diyorum sana, anlamıyor musun?
Tartıştık. Yusuf'lara gitmemiz gerekiyordu. Verilmiş sözümüz vardı aslında.
Yusuf?
Yusuf benim çocukluk arkadaşım. Hakan'da Durmuş da var. Arada bir toplanırız. İçer, yer, eğleniriz falan.
Peki bu arkadaşlarınla nasıldı arası Adanın?
Ya ben Adayı bütün arkadaş ortamıma sokmuştum aslında. Hepsi de severlerdi. Hatta Yusuf'un villasının dekorasyonu için yardımcı bile oluyordu ona. Yurt dışından bir şeyler falan getirmesini sağlıyordu.
Neden?
Zaten Adanın daha önce bir dekorasyon şirketi vardı. Fakat işler kötü gidince kapattı. Hatta Hakan da kız arkadaşını bir hediye falan almak istediğinde direkt Adadan yardım isterdi. Yani aslında herkes çok seviyordu onu. Neden neden böyle oldu inanın bilmiyorum ya.
Devam edin Ümit Bey. Bize o geceyi anlatın.
Ya saat sekiz sekiz buçuk gibi falandı. Yusuf'un Zekeriya köyde villası var. Oraya gittik.
Aa, Romeo Juliet geldiler.
Aa.
Vallahi geldiler sonunda.
Kapıdan girer girmez suratımız asık olduğu için arkadaşlar moralimizin bozuk olduğunu anladılar.
Selam çocuklar.
Hemen ortamı renklendirmeye falan çalıştılar ama Ada bir köşede öyle sus pus oturuyordu.
Adacığım kırmızı beyaz. Hangi şaraptan koyayım?
Kırmızı.
Hay hay.
Sonra ben bir an Adayı takmamaya karar verdim. Arkadaşlara katıldım. Onlara uyum sağladım. E hadi içelim biraz da kendimize gelelim.
Evet.
Ada Hanım.
Cheers.
Hadi. Size de afiyet olsun Ada Hanım.
Evet Ada Hanım lütfen.
Ada hadi ya.
Her zamanki hali işte.
kırk yılda bir toplanıyoruz.
Bugün böyle.
Yapma korkuttu beni ya.
Siz bana takılmayın, eğlenmenize bakın.
Allah Allah ne oldu buna ya? Ha?
Bildiğiniz Ada işte. Her zamanki tavırlar değil mi çocuklar? Yabancı değilsiniz aslında. Ada herkesin keyfini kaçırıyordu. Ben bir süre sonra çok fazla içtiğimi fark ettim.
Ümit,
Efendim Ada.
fazla içtiğinin farkında mısın canım?
Ben gayet iyiyim Ada. Bir şey içmedik.
Bir şey içmedik mi? Beş şişe şarap içtik. En çoğunda sen içtin.
Ada lanet olsun içtik ama iyiyim diyorum, anlamıyor musun ya? İyiyim.
Bayılana kadar iç olur mu Ümit? Masada yığılana kadar iç.
Ada... Ada gayet...
Arkadaşlar lütfen ya.
Adaya kızıp sürekli sinirimi başka şeylerden çıkartıyordum.
Ümit.
Efendim Yusuf?
Nedir bu sorun ya? Nasıl çözülecek bu iş?
Bana mı soruyorsun Yusuf?
Kime sorayım Ümit?
Oğlum oturup konuşsanız olur mu böyle ya?
Ya çocuklar.
Çocuk gibi küsülür mü abi ya?
Abi niye bu kadar üstüme geliyorsunuz? Ben ona evlenme teklif ettim. Ve bana ne dedi biliyor musunuz? Zamana ihtiyacı var. Yapılmaz ya. Bana böyle bir şey yapılmaz komiserim. Ben ben bu kız için trilyonları teptim ya.
Peki ailenle görüşüyor musun şimdi?
Babamla hiçbir şekilde görüşmüyorum. Annem de yaşıyor muyum diye meraktan arada bir arar. Hemen kapatır telefonu.
O gece başka ne oldu peki?
Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Değil mi? Yok Sevcan, zaten geç oldu. Sen yatabilirsin. Yarın toparlarsın etrafı.
Peki.
İyi akşamlar. Bak Ümit, sen benim kardeşim sayılırsın. Üzülmeni istemiyorum. İstersen bırak ben konuşayım adayla. Belki dinler beni.
Yusuf olmaz.
Sen bırak bana bir deneyeyim ben.
Olmaz. Dene abi. Buyurun. Gerçekten çok sinirliydim ama içime attım hep. Sustum öylece. İçmeye devam ettim. Sonra bir ara baktım, Ada Yusuf'a bağırıyordu. Yusuf aramız düzelsin diye Ada ile konuşuyordu. Ada da Yusuf'u azarlıyordu. Dayanamadım ben de. Bravo adamım. Şimdi ben bittim. Sıra Yusuf Bey'e mi geldi? Ada, bu adam var ya, benim tam otuz yıllık arkadaşım biliyorsun değil mi?
Ümit, sus istersen ha canım, çok içtin.
Çocuklar tartışmayalım artık ya.
Yusuf, Yusuf bu gecenin tadı kaçtı. Ada Hanım, isterseniz buyurun biz artık gidelim, ne dersiniz ha?
İyi olur Ümit Bey.
Lütfen buyurun, lütfen. Lütfen. Yusuf'tan çıkıp iki yüz metre gittikten sonra arabayla durdum. Ada,
Ne?
niye beni sürekli insanların önünde rezil ediyorsun?
Ne yaptım yine ben?
Ada, bak bunlar benim yirmi beş otuz yıllık arkadaşlarım Ada. Ve ben her seferinde aynı sorulara muhatap oluyorum. Niye her seferinde aynı şeyi yaşıyoruz Ada?
Ümit, bence sus.
Niye susayım Ada? Her seferinde aynı sorular Ada. Ada ile sorununuz ne? Ada ile niye kavga ettiniz? Ada ile ne yaşadınız ve ben bıktım Ada. İnan bıktım, anlıyor musun?
Yeter be! Al!
Ada!
Bırak!
Nereye gidiyorsun?
Sağ ol. Bir süre bekledim. Biraz düşündüm. Sonra sonra telefon açtım Yusuf'a.
Bir dakika. Ada Yusuf'a mı gitmişti o gece?
Evet. Yusuf telefonu açtı ve adayı sakinleştirdiğini söyledi. Tamam kardeşim. Siz konuşun. Ben birazdan ararım.
Sonra ne oldu?
Sonra biraz daha bekledim ve tekrar Yusuf'a telefon açtım. Alo, Yusuf.
Efendim kardeşim.
Ada nasıl?
Az önce odama çıktım. O da gidiyordu.
Taksiyle mi gitti?
Evet, yukarı gel de konuşalım hadi.
Yok kardeşim, gelmeyeyim de ya morali nasıldı giderken?
Konuşmadık ki Ümit ya.
Ya Yusuf, ne oluyor bu kıza abi?
Üstüne gitme Ümit. Sıkıntısı var belli ki.
Anladım kardeşim. Ya çok teşekkür ederim Yusuf'um, çok sağ ol. Ben kaçayım en iyisi. Sabah eve döndüm. Aradım adayı, telefon kapalıydı.
Bir şey oldu mu diye şüphe etmedin mi?
Ya aslında etmedim. Çünkü bunu sıklıkla yaşıyorduk. Bana kızardı, öyle kapatırdı telefonunu, açmazdı iki üç gün.
Aramayınca sen ne yaptın?
Dün evine gittim. Hatta kapıdaki güvenliklere de sordum. Onlar da görmemişler. Dediğim gibi çok önemsemedim çünkü bunu sıklıkla yapardı Ada. Kapatır, telefonlarımı açmazdı. İki üç gün sonra kendiliğinden arardı zaten. Ben yine öyle bir şey sandım ama siz diyorsunuz ki...
Tamam. Yüzündeki çizik. O gece arabada tartışırken mi oldu?
Evet komiserim.
D N A için swab örneği al.
Emredersiniz başkomiserim.